Selam arkadaşlar. Bugün bir hafta sonu kaçamağı yapalım dedik. Kırıkkale'nin Karacalı köyü.
Evet, çok kötü
Daha önce köydü aslında ama şimdi mahallesi oldu Kırıkkale'nin. Öyle bir doğa ziyaretimiz olacak. Ufak bir piknik gibi düşünebiliriz bunu. Heyecanla bekliyoruz. Şurada gördüğün yer var ya hayatım, ağaçlar gözüküyor toplulukta. Etrafı çevrili.
Evet. Evet.
Buranın yatır olduğu söyleniyor. Yedi Verenler diye bir ismi var. O da bilgin olsun. Yollar biraz dar ve kıvrımlı olduğu için ilerlemekte zorluk çekiyoruz. Biraz virajlı, yüksekte kalan bir yer. Rakım olarak da Kırıkkale'nin yüksek kesimlerinden bir yeri burası.
Arkadaşlar size bir şey sorabilir miyim?
Tabi Arya konuşturursa bize inşallah anlatacağım.
Babule çok kötü kokuyor. Çok kötü kokan kokulara da babam iyi olur iyi olur demeyi çok seviyor.
Babacığım, buranın kötü kokmasının nedeni tezek.
Tezek ne demek?
Tezek Anadolu'da neye denir?
Ne?
İneğin veya farklı hayvanların dışkısına tezek denir. Bu tezek de kışın genelde Anadolu kesiminde yaşayan kişiler ısınmak amaçlı kullanırlar. Okey, onun kokusu bu.
Araba tıkayacağım. Sesi böyle çok komik geliyor.
Robocop.
Robocop,
Evet, hala biz gideceğimiz yere gelemedik ama
Karacalı diye yola çıktık ama biraz sanırım uzaklaştık. Burası da Kızıldere köyü.
şöyle gösterelim.
Herkesin yüzünde bir küçük tezek olmalı. La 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 la. Peçete.